Evet arkadaşlar, bu 15. denememiz, şu an saat 2.30'a doğru geliyor.
Ya bir sus ya. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben USLANMAZ arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok riskli bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün saç kesme cezalı oyunumuzu oynamıştık ama bugün saçlarımızı 3'e vurdurma cezalı oyun oynayacağız. Eğer 5, çünkü ben 3 defa üst üste yandığımdan dolayı <laughs> sürekli tekrar yapıyoruz.
Abi kaçıncı deneyişimiz?
Samet'in yenilmesini bekliyorum.
<laughs>
<laughs> O yenilirse o kesilecek. Arkadaşlar bu video artı 20.000 like gelir mi?
Gelirse kesin saçlarımız kesilecek.
Bu video artı 20.000 like gelirse yenilen kişi saçlarını kestirecek. Aynen.
90.000 kişilik aile olduk artık, 20.000 kişilik videoyu.
Aynen. Gitgide geçiyoruz. Ben eğer arkadaşlar bu video artı 20.000 like gelirse Samet saçlarını kestirecek sizler için. Oyunda yenilmeme gerek yok.
Yo.
Ama çok ciddiyim.
Yo, öyle bir şey yok.
Yenilen saçlarını kestirecek. 3'e vurduracak. Kestirecek değil. Saçlarını 3'e vurduracak. Artı 20.000 like gelirse. Bilmiyorum gelir mi? Eğer bakın eğer 2 hafta içinde, bugün ayın kaçı? Bakın bugün ayın 18'i. Siz bu videoyu 19'unda izleyeceksiniz. Yani bir dakika, Temmuz ayına kadar, eğer Temmuz ayına kadar arkadaşlar, sınır var oğlum.
Sen videoları gündüz çekmiyorsun. Yo yo, sınır yok ki. Yo.
Ya gel <laughs> Temmuz ayına kadar artı 20.000 like, eğer Temmuz ayına kadar artı 20.000 like gelirse arkadaşlar saçlarımızı, aynen arkadaşlar, çünkü Samet beni dün çok kızdırdığından dolayı çok sinirliyim şu an.
Aa, o zaman diğer video. Abi çok arkadaşlar diyorsun.
Aslında videoyu almayacaktım ama umarım yenilirse saçlarını 3'e vurdurmak zorunda kalacak. <laughs> Ve son kez saçlarıma bakıyorum şöyle bir, evet çok güzel ve saçlarımla oynayacağım bu oyunu.
Gel sen de bir saçlı selfie çekelim.
Hayır gerek yok. Eğer artı 20.000 like gelir mi?
Selfie.
Artı 20.000 like gelirse Samet saçlarını 3'e vurduracak. Çünkü o yenilecek. Aynen. Hazırsanız oyunumuza başlıyorum. Bu 2 kişilik bir oyun arkadaşlar. Ve abone değilseniz de abone olursanız çok ama çok seviniriz. Ne yapıyorsun?
Ya abi hiçbir şey. Devam.
Tipe bak ya Allah aşkına.
<laughs>
Evet şimdi oyunun biz 6. seviyesinde olduğumuzdan dolayı bakın. Aşağıdaki benim, yukarıdaki Samet.
Arkadaşlar 9. deneyişimiz, 9.dan beri yeter artık ya.
Yenilen bakın üstteki Samet arkadaşlar, bakın saygıdeğer arkadaşlar. Arkadaşlar. Üstteki Samet, eğer Samet, bak Samet bir kere öldü, gördünüz mü?
Bu push olmuyor ya.
Şimdi 1-0.
Saymıyorum. Ben de bunu saymıyorum.
Hayır sayıyorsun.
Tamam.
Samet 1-0 öldü. Eğer 3-0 olursa saçlarını kestiriyor. Bakın 2-0 oldu.
Saymıyorum.
Nasıl saymıyorsun?
Saymıyorum bana ne, sen 4 kere yenildin. Ben de onları saymam.
Tamam sıfırlıyoruz, tamam. Ben çünkü tamam şimdi sıfırdan başlıyoruz ama bak.
0. Tamam 0.
Yenilirsen sayarım bak, haberin olsun.
Tamam.
Tamam mı? Aşağıdaki benim arkadaşlar bu arada. Saygılar arkadaşlar. Çok arkadaşlar derim, özür dilerim, kusura bakmayın.
Şu griler ölmüyor ya.
Woohoo!
Bunlar griler de hiçbir şey. Ben niye tavuğum, sen niye böyle hem gülüyen hem sinirli bir şeysin?
Hey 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 hey. Geber.
Bir dakika, inşallah yenilirsin. Kalk bak bakayım, babam çağırdı galiba. Kalk babam çağırdı galiba, bak bakayım.
Dur o zaman gideyim ben.
Ha lan oyun gitti, <laughs> gel buraya gel.
<laughs> Biteceğini biliyordum ha.
Eğer kalkar belki. Kalkar yenilir diye belki. Tamam. Devam ediyoruz bak.
Oho, bomba var elimde. Elimde bomba var. Abi elimde bomba var.
Bana ne oğlum varsa sen yenilirsen sen yeniliyorsun. Sen saçlarını kestirmek zorunda kalıyorsun.
Bomba.
Ve 1-0.
Ama bombayı attı.
Hiç umurumda değil Samet. 1-0.
Bomba atmıyor bu.
Ben bilmem.
Bak bomba atmıyor.
Samet yenilirsen hiç umurumda değil ha. Haberin olsun. Şu an 1-0.
E ben ne yapacağım?
Şu an 1-0.
Hayır ben...
2-0.
Hayır bak bu hiçbir şeye tıklamıyor. Bomba atmıyor.
Uzun basman lazım. Bak şimdi. Zıplarken uzun basacaksın ha. Anladın mı? Şu an 2-0'ım Samet. Eğer bir daha yenilirsen
Hayır ama hayır bak zıplamıyor zıplamıyor.
saçlarını kestireceksin.
Bak zıplamıyor hayır. Hep aynı zıplıyor.
Saçlarını kestir.
Hep aynı.
Kalk saçlarını 3'e vur gel. Veyahut da artı 20.000 like gelirse Samet zaten saçlarını kestirecek.
Hayır. Hayır abi öyle değil bak zıplamıyor.
Ne?
Oyunu başlat bir.
Ne?
Başlat bir.
Tamam al, başlatıyorum şu an, al. Devam ediyor.
Bak zıplamıyor gördün mü?
Nasıl zıplamıyor?
Zıplamıyor bak gördün mü?
Bir dakika.
Kısa zıplıyor bak oraya geldiğimde göstereceğim sana.
Sen geç bu tarafa bakayım bir ciddi mi söylüyorsun? Elinde böyle. Bakalım bir doğru mu söylüyor? Bakalım bir dakika. Bir dakika. Tamam bir dakika. Şimdi devam ediyoruz bir dakika. Zıplıyor Samet. Çok uzun zıplıyor hem de.
Hayır bende zıplamıyor.
Samet ben nasıl zıplıyorum ben?
Hayır bende zıplamıyor. Oraya gittiğimde görürsün.
Al Samet. Samet'in geçemediği bölgeyi şu an ben geçtim. Samet saçlarını kestir.
Hayır abi ben de... Hayır saymıyorum.
Samet saçlarını kestir. Niye saymıyorsun? <laughs>
Tamam son bir elden oynayalım o zaman kesin kestireceğim. Çünkü sen de çok yapmıştın o yüzden.
Tamam saymıyor musun? Tamam. Tamam şimdi devam ediyoruz. Samet şu an 2-0 yeniliyor. Eğer bir daha yenilirse taktik maktik yok. Haksızcılık maksızcılık yok. Samet saçlarını kestirmek zorunda. Artı 20.000 like gelirse. Hazır mısın? Bak başlatıyorum.
Tamam.
3, 2, 1. Tamam. Alttaki benim yine. Abi bu ne?
Ah 1-0. 2 2-1.
1-0 değil 2-1.
2-1.
Bir dakika ben oraya çok nadir bir şekilde geçerim. Ben geçerim ben. Ben proyum.
Ben elimdeki bombayla ne bok yapacağım onu düşünüyorum.
<laughs> Ben geçiyorum bak gördün mü? Öğren, uzun basman lazım ha. Keşke bunu göstermeseydim.
<laughs> 2-2.
Ciddi misin ya? Ciddi misin?
2-2.
Hayır ben saçlarımı kestirmek istemiyorum. O yüzden devam edeceğiz. Abi bu ne ya? Bu 98 tane mermi kaldı.
Ama 20.000 like gelecek mi? İnşallah gelir arkadaşlar.
Tam geçtim burayı, oh be. Bunun devamı da gelecek.
Woohoo!
Samet yenilirsen dediğim gibi kestireceğim saçlarını. Oh!
Belki sen yeneceksin.
Yemin ediyorum kıl payı. Vallahi kıl payı.
Acaba ben
Abi o yeşiller ölmüyor yalnız, haberin olsun. Hayır!
Hadi canım, sen öldün değil mi?
Ciddi misin?
Aa. Sen öldün.
Tamam, ben de bunu saymıyorum.
Tamam.
Ben de onu saymıyorum.
Ama bu sefer sayılıyor ona göre.
<laughs> Ben de onu saymıyorum.
Tamam.
Tamam. Tamam, bu sefer sayılıyor.
2-2.
Tamam, şu an 2-2.
2-2.
Tamam. Map'e geçiyoruz. Bak bir dakika. Şimdi devam ettir. Map'e geç. 7'den devam ediyoruz. Eğer yenilen cidden bu sayıda yenilen olursa, artı 20.000 like gelirse
Bu sayılacak. 20.000 like gelirse saçımızı kestireceğiz ha.
saçlarını, evet ben alıştı bile, alıştı artık, istiyor.
Hangimiz?
Kendisi direkt istiyor saçlarımı kestireceğim diye.
Yok.
<laughs> Tamam kardeşim, kestireceksin canım kardeşim benim.
Yok.
Oy yerim seni.
Ay <laughs> belki sen de.
Abi sana kurban olsun.
Ha?
Tamam başlarız, bakın aşağıdaki benim.
Ama ben bu elimdeki bombayla ne bok yapacağım onu düşünüyorum.
Sen ateş edemiyor musun?
Hayır bak edemiyorum.
Önüne canavar da çıkmıyor ama.
Çıkıyor. Daha demin çıktı.
Allah Allah. Belki fırlatılıyordur da sen bilmiyorsundur.
Hayır fırlatmıyor. Bak tüm tuşlara tıklıyorum.
Bilmiyorum ama yenilirsek hayır abi, hayır abi, hayır abi. Samet bilerek yenilsen ama.
Sen yenil. Ben saçımdan memnunum.
Hayır Samet bilerek yenil bak, söz ne istiyorsan alacağım. Hadi kardeşim.
Laptop.
Tamam laptop alacağım.
iPhone 7. Pardon lan.
Tamam iPhone 7 de alacağım.
Yok S8 al.
Tamam next. Tamam bu yenil şimdi, ben buranın videoların buralarını keserim hadi. Hadi yenil.
Bomba geliyor.
Bu ne böyle, çok saçma ya.
Bomba.
Bu ne, bu ciddi mi, bu ne?
Woohoo!
Ay kıl payı.
Bomba. Düşeyim mi aşağı?
Hadi lan lütfen Samet. Abi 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 uy.
Kaçın benim. Kaçım sırtıyor.
<laughs> Dur dur, ne yapıyorsun gerizekalı.
Kaçın. <laughs>
Hayır lütfen yapmayayım. Lütfen lütfen Samet yan işte bilerek hadi kardeşim.
Aşağı düşeyim mi?
İnşallah o şey.
Kıçım sırtıyor.
Next, tamam, next level.
Sürterek gidiyorum kıçım.
Next level. Burada yanacak Samet kesin eminim.
Woohoo!
Samet yanacaksın değil mi?
Woohoo! Hayır.
Ben bir hile yapardım aslında burada.
Woohoo!
Samet ne yapıyorsun Samet?
Woohoo! <laughs> Ne bileyim.
<laughs>
Uçmayı seviyorum.
Orada ölecekti gerizekalı. Evet sen böyle çılgınlık yap yap yap. Güzel oluyor.
Evet.
Evet evet.
Evet.
Yap yap öleceksin. <laughs> Hadi hadi yenil artık Samet.
Evet. Evet.
Uzatma Samet.
Evet. Evet.
Bakın burada şu an yenilen %900.
Woohoo! Woohoo! Bak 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 bak.
Abi göt korkusu böyle bir şey işte, görüyor musunuz?
Baba.
<laughs> Saçları kestirmemek için elinden geleni yaptırıyor bize.
Woohoo! Baba.
Bir dakika.
Woohoo!
Kıl payı.
Demek ki böyle giderse biz ömür boyu bu oyunu oynayacağız. Abi az daha ölüyordum. Şu an kıçımda. Ne yapıyorsun Samet? Sonra millet yazıyor yorumlarda kardeşin özürlü diye.
<laughs>
Ay ne oldu?
Yandı.
Nasıl?
Sürttüm bak şu şekilde şuraya tavana sürttün yandı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için size teşekkür ederim abim. Eğer bu videoya bir 20.000 like gelirse %100 saçını kestirecek.
Yandın mı?
Evet. <laughs> Ama değil arkadaşlar.
Başka bir video çekeriz.
Ay bir dakika, bir şey demek istiyorum.
Başka video çekeriz.
Bir şey demek istiyorum.
Vallahi başka video çekeriz.
20.000 like gelecek mi belli değil daha. Belki o 19.999'da kalacak belki.
Bırak. Al. Videoyu kapat, farklı bir video çekeriz.
Arkadaşlar dünkü çıldırtmadan sonra <laughs> abim bunu kaldıramaz diye bu videoyu size yayınlayacağız ama abim saçını kestirmeyecek. Bunu böyle kabullenin. <laughs> Tamam mı? Çünkü dünkü çıldırtma abimi delirtti.
Kapat kapat. Kapat, başka bir video çekeriz.
Yok. Hayır.
Hadi hadi.
Hayır.
Saymayalım mı?
Sen göster.
Tamam, ben zaten 20.000 like geleceğine inanmıyorum da.
Arkadaşlar
Arkadaşlar 20.000 like gelirse ki Temmuz ayına kadar vaktiniz var.
İnşallah gelir.
Eğer 20.000 like gelirse saçlarımı sizin için 3'e vurduracağım. Zaten gelmeyeceği için sıkıntı olmayacak her neyse.
Yani şu an 21 gün var arkadaşlar. Pardon.
Bakalım kaç gün var.
31 11 gün var arkadaşlar.
Şu an 11 gün var. 11 güne kadar gelir mi gelmez bilmiyorum. Her neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok saç riskli videolar görmek istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu tarz.
Ama 20.000 like gelmez değil mi? Yapmayın <laughs> lütfen. Saçlar gitmesin bakın. Ben bir sene uğraştım bu saçlar için. <laughs> Her neyse, görüşmek
Gelir inşallah. Allah'a emanet.